Alındı. Orası da çok güzel oldu. Üst taraftan
Bir çalışmamız var ama sonuçlanmış değil henüz. Bizim prensip olarak son başkanımızla birlikte Milli Savunma Bakanlığımızla belli bir çalışma yürütüyoruz. Onlar 2023 ve sonrasında da Türkiye büyümeye devam edecek. Belli bir eşiğe gelmiş durumda Türkiye. Bu eşiği atlamamız gerekiyor. Gelişmekte olan ülkeler liginden gelişmiş ülkeler ligine geçmemiz gerekiyor. Tabiri caizse bu birinci ligi yakalamamız lazım. Bunun çabası içindeyiz. İşte Türkiye bu yolda emin adımlarla ilerliyor. 2023 sonrasında artık 2053'ü, 2071'i tartışan bir Türkiye olacak. Savunma sanayisinden sağlık endüstrilerine, yazılımdan gıda sektörüne birçok alanda yeni hamlelerle, yeni teknolojilerle nitelikli insana ve bilgiye dayalı bir ekonomik yapı inşa ederek inşallah gelişmiş ülkeler arasında yerimizi alacağız. Bu bir süreç. Kolay değil, böyle bir günde bir yapısal dönüşüm sağlanmıyor. Ama Türkiye emin adımlarla daha gelişmiş bir ülke olma yolunda ilerliyor. Topyekün bunu yaparken bölgeler arası dengesizlikleri giderme noktasında da yine Türkiye son dönemlerde çok önemli başarılar sergiliyor. Bizim yaşadığımız bölge Doğu, Güneydoğu son dönemlerde en dinamik bölgelerden. Özellikle huzur ve güven ortamının pekişmesiyle birlikte yatırım ortamı da iyileşmiş durumda. Daha çok turist bölgemizi ziyaret ediyor, daha çok yatırımcı geliyor. Bölgede daha fazla insan yaşamayı tercih ediyor. Nitelikli insan ve sermaye göçü azalıyor. Dolayısıyla bölgemizde de ciddi bir hamle var. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Bingöl diye düşünüyorum. Türkiye'nin en büyük yatırımlarından biri tarımsal gıda sanayi anlamında Sütaş Bingöl'e çok devasa bir yatırım yaptı. Gerçekten Bingöl'ün kaderini etkileyecek ölçekte bir yatırım. Doğrudan istihdamının ötesinde dolaylı etkileriyle çok ciddi bir yatırım gerçekleşti. Akademisyenler tarafından yapılan etki değerlendirmesini sunmuştuk daha önce biliyorsunuz. 50 bin insanın göç etmesine engel olan, kalan nüfusun da 1/3 oranında gelirini arttıran bir projeden bahsediyoruz. Son dönemlerde çok büyük bir yatırım daha kazanmak üzere. Bu da demir cevheriyle ilgili. Belli bir süredir bir sondaj çalışmaları yürütülüyordu. En son müjdeli haberleri aldık diyelim. 300 milyon ton civarında şu an itibariyle keşfedilmiş bir rezerv var. Demir cevheri rezervi. Erdemir bir yatırım kararı aldı biliyorsunuz. Bunu da ilan etti. 550 milyon dolar ilk aşamada bir yatırım öngörülüyor. Bingöl'de Bugüne kadar yapılmış en büyük yatırım olacak. Parasal tutar olarak baktığınızda. Doğrudan 1000 kişiye istihdam sağlayacak. Dolaylı olarak yine çok etkileri olacak bir projeden bahsediyoruz. Bu alanda da heyecanla bekliyoruz gerçekten. Büyük ölçekli bir yatırım daha ilimize gelmiş olacak.